Arabaların kaç tane var senin?
Sekiz tane.
Sekiz tane. Bunları dizsene bakalım arabalarını, bir görelim kaç tane araban var. Hepsini diz bakalım. Heh, garaj yap burayı. Burayı garaj yap.
Büyük arabayı da al.
Oha! Tüh! Tüh!
Oradakileri de al, oradakileri de al. Hepsini getir. Hadi. Orada var, içeride var bir sürü. Hadi çabuk çabuk çabuk. Hadi. Hadi hep bir tane bir tane getirme. Çok çok getir. Sepeti al komple. Hepsini al. Hepsini al. Dozeri de al. Ha, getir. Hadi diz bakalım. Hadi diz diz diz. Tamam. Hadi diz oğlum, diz diz. Daha bir sürü araba var. Çabuk çabuk ama. Boynum boynum boynum. Hadi koy koy. Garaj yapalım hadi. Çok araba hadi görelim bakalım ne kadar araban varmış.
Arabam kalmadı.
İçeride dolu var, içeride dolu var. Tamam koy.
Az kaldı.
Al iki tane üç tane al. Al hepsini al. Onları da al.
Ay. Tamam baba.
Var var, içeride daha on tane daha var.
On sekiz, on.
Getir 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 getir. Dozerleri de getir.
Kaç sekiz, on tanesini. Al.
Hadi hadi koy koy koy. Öbürlerini de getir.
Kaç tane?
Tamam hadi tamam öyle düzgün yap. Hı, daha var mı? Getir.
Baba.
Getir, çok var daha.
Baba bu tişörtüsü.
Tamam getir getir.
Yaptım işte baba.
Daha var var. Daha var arabalar. Bir sürü arabalar var.
Ama yok.
Var.
Hani ben görmüyorum.
Ben görüyorum orada araba.
Ben görmüyorum. Hani görüyor musun?
Var var.
Hani. Hani yok. Bu mu araba? Araba bu mu?
Evet.
Bu araba değil.
Araba getir koy.
Tamam. Ya.
Şu isimlerini söyle bakayım arabaların. Hangisinin ismi ne?
Dozer.
Hangi yanındaki?
Temizlik.
Evet, öbürü.
Dozer.
Başka?
Kamyon.
Başka?
Dozer. Polis. Dikenli araba.
Başka?
Erkek.
Başka?
Başka kamyon.
Aha.
Bu temizlik.
E başka?
O kesici.
En çok hangisini seviyorsun?
Su.
Oo, niye?
Çünkü ben bunu sevdim. Oy, ay, çok ağır da alamıyorum. Param yetmedi.
He. Tren nereye gidiyor?
Tren nereye gidiyor?
Sen şuraya basınca... Ay.
Heh. Tamam, dursun tren birazcık dursun.
Tamam.
Tren nereye gidiyor?
Buradan oradan oraya gidecek. Adamları değiştirdi.
Ha.
Ah! Kafasını adamın. Ben seni seçmek istiyorum. Temizlik araba. Ben hangini seçeyim bari? Hangini seçeyim? Hangini seçeyim? Hangini seçmem lazım ben? Roketi seçiyorum. Aldım roketimi.
Ha.
Roket seçtim.
Uçak. Aa, tren kaza yaptı.
Tamam, bir daha alalım.
Tamir ettin mi?
Tabii. Biraz. Bunlar benim şeylerim.
Bu ne? Otogaleri gibi.
Tamirlerim de. Bunlar trenlere bakmak için.
Hangisi?
Onlar.
Ha. Aa, tren kaza yaptı.
Dur, alayım, alayım buraya.
Tamam, dursun. Ta
Kamil. Raydan çıktı.
Tamir değil. Tamir zamanı gelmedi.
ha.
Uh.
Kır kır. <laughs>
Tamir zamanı gelmişti.
Ne yaptın? Tamir mi yapıyorsun?
Aa, burada dursunlar.
Tamam.
Bu trenin şeyi burada. Karıncalar güneş vuruyor karıncalara. Bu şey suba şurada durmak için.
Ha.
Biraz mıtlasın. Mıtlasıptan onları hiç uyaracağım. Ben mıtlasıptan onları uyarırım.
Hmm.
Ama düşüyor yanlışlıkla.
Al. Karıncalar dökülecek. Karıncalar dökülecek, her yer karınca dolacak.
Sonra?
Sonra da ben onları yakalayacağım.
Tamam.